Rusya konusunda gerçekten bir politika değişikliği varmış gibi e, duruyor. Hatta seninle de paylaştım. E, bu değişikliğin arkasında Donald Trump'ın elindeki bazı istihbarat raporlarının ve Rus ekonomisine yönelik olumsuz bilgilerin bu değişikliğe neden olduğu şeklinde Amerikan basında bazı haberler çıktı. Bunun üzerine bugün söyledi ve Rus ekonomisini yine eleştirdi. Onlara boşuna kağıttan kaplan demiyorum diyerek daha önceki açıklamasını da bir arkasında durmuş gibi oldu.
Destekledi.
Her ne kadar Peskov biz kaplan değiliz, Rusya genellikle ayıyla e, anılır, dolayısıyla biz Rus ayısıyız dese de e, Trump söyleminde devam ediyor. Bu belli ki Ukrayna konusunda ciddi bir e, politika değişikliğini gösteriyor. Daha önce Avrupalılara söylemişti. Çünkü aslında petrol satışının, Rusya'dan petrol almanın, Rusya'nın Avrupa'ya petrol satışının, Türkiye gibi ülkelere satışının aslında bu savaşa finanse etmek olduğunu söylüyor Donald Trump. Ve muhtemelen Alaska'dan önce ara verdiği, tuttuğu yaptırımları yakın bir zamanda devreye alacak. Bundan önce de son uyarılarını yapıyor. Karşılaştığı ilk liderlerden bir tanesi de Erdoğan olduğu için en azından basın önünde diyelim. Çünkü Birleşmiş Milletler'de de otuz iki ayrı görüşme yapmıştı. Onlara da pek muhtemel ki kapalı kapılar ardında söyledi. Burada da kameraların önünde Erdoğan'a söylemiş oldu ki bu politika değişikliğinin bir işareti olarak da görülebilir tabii.
Yani.